Ardara, Sendeve, Songara, tulpare. Biz yaptık biz Aslanı, Katlanı, Volkanı, Kalkanı Biz yaptık biz Hanteri, Pantezi, Sarferi Ejderi, Bilgemi, Milgemi Kirpiyi, Kubbeyi, Gökbeyi Biz yaptık biz TB2, tb 3 Biz yaptık biz Aksın Bur, Anka 3'ü Biz yaptık biz Biz yaptık, kime biz yapacağız? Krali Alpini Fatih, Şimşeğin Şahini Kaşife, Ciriti Şeytini Hürjeti, biz yaptık biz. Tayfunu, Yavuzu, Tugcu, Kunduzu, Baykuşu, Hürkuşu.